Herkese merhaba. Böyle vlog gibi bir şey çekmeye karar verdim. Akşamdan <laughs> başlıyorum. Çünkü sabah sizi işe götüremedim. Çok erken kalktım. Toplantım vardı. O toplantıya sizi götürmem <laughs> çok iyi, imkanlı değildi yani. Düşünsenize kamerayla toplantıda. Ondan sonra çok böyle hani absürt yerlere gittik zaten. Hani sanayi gibi bir yer <laughs> gittiğimiz için, öyle havalı kahve içilen yerlere gitmediğimiz için yani. Sizi götürmem çok olası değildi. O yüzden böyle akşam rutinimden başlayacağım ve yarın resmi tatil olduğu için de yarın devam ederiz. Güzel böyle bir vlogumsu bir şey olur diye düşünüyorum. Akşam rutinim. Neden akşam rutinim? Böyle akşam rutini, sabah rutini falan görmekten sıkılmışsınızdır aslında. Ama bana sorulan bir soru var sürekli. Yağmur, cilt lekelerimden nasıl kurtulabilirim? Ben bununla alakalı bir video çekmiştim ama hala aynı soru geliyor. İki tane farklı ürün göstereceğim size. Aslında cilt lekeleriyle alakalı bir tane bir ürün göstereceğim. Bunu yeni, çok da yeni değil ama yeni sayılabilecek, o videoda bahsetmediğim bir ürün. O zaman bilmiyordum, o zaman kullanmıyordum. Bu videoda bahsetmiş olayım istiyorum. O üründen bahsedeceğim. Hem sohbet edelim. Sivilce problemi, sivilce lekeleriyle başı dertli olanlar, işte güneş lekeleriyle başı dertli olanlar ve şu an asitli ürünler tabii ki kullanamayacak olanlar için bence kurtarıcı bir ürün olacağını düşünüyorum. O yüzden <laughs> bence başlayabiliriz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Bilmiyorum ama ben son dönemde böyle inişli çıkışlı duygusal durumlar yaşıyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ben böyle dışarıya çok yansıtan bir insanım. Belki Instagram'dan beni takip edenleriniz varsa ya da YouTube'da da belki fark ediyorsunuzdur. Dışarıya çok yansıttığımı düşünüyorum. Ama elimde değil. <laughs> Öyle bir insanım. Neyse, cildimi temizleyerek başlayayım. Son dönemde bunu çok söyledim. Isana'nın bu yüz temizleme yağını siz bana demiştiniz ki Yağmur lütfen uygun fiyatlı yüz temizleme, bu çift fazlı temizlikte uygun fiyatlı bir yüz temizleme yağı dene. Isana'nın yüz temizleme yağı var, dener misin dener misin demiştiniz. Ve ben de sonunda denedim ve ben sevdim bu ürünü arkadaşlar. Isana'nın güllü ve bademli yüz temizleme yağını. Isana bakım sağlayan yüz temizleme yağı kuru ve hassas ciltler için olarak geçiyor. Ben bu ürünle alakalı aslında internette de işte sosyal medyada da çok fazla şey görüyorsunuz. Benim cildim çok hassas ve alerjik. Bendeki etkisinden bahsedeceğim. İçinde izopropil miristat var. Şimdi komedojenik bir madde. Yüzümüzü yıkarken bahsedelim bundan. Ben biraz aslında korkuyordum bu maddeden.
2-3 pompa yüzüme uyguluyorum ben. Bu madde komedojenik olduğu için ben biraz tırsıyordum. Çünkü eğer ürünün içinde bir bakın nasıl göz makyajımı çıkardığıyla alakalı görün. Eğer fazla konulduysa ürünün içine bu izopropil miristat çok fazla işte cildinizde siyah nokta, ondan sonra sivilceye neden olabiliyor. O yüzden de herkes işte uyarmıştı. Yani bak Isana'nın hani çok uygun fiyatlı, evet yüz yağı ama böyle bir şey olabilir diye. Ben de açıkçası bu yüzden biraz Isana'nın yüz temizleme yağını kullanmayı geciktirmiştim. Bu konuda yalan söyleyemem. Ama tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söylemek istiyorum. Ben çok beğendim. Yüzümü yıkayıp <laughs> geliyorum. Şimdi özellikle gösteriyorum ki ben yağ bazlı temizleyiciyi güneş kremlerimi temizlesin diye, yani bu çift aşamalı temizliği güneş kremlerimi temizlesin diye özellikle kullanıyorum. Zaten bunu söylemişimdir birçok videoda. Çünkü bu işte güneş kremlerini yağ bazlı ürünler kullanmadığınız, yağ bazlı çözücü işte ürünler kullanmadığınız sürece maalesef çözmüyor. Ben de yağ bazlı işte temizleme ürünleri göz çevremde dermatit. Ben sivilceden ziyade dermatit gibi işte alerjilerim benim coşuyor. Ama sivilcelenmeler de bende iki kullanımda falan hemen oluyor. Ben çok alerjiyim. O yüzden açıkçası biraz korkuyordum. Ama Isana'da hiç öyle bir problem yaşamadım. Eğer benim gibi probleminiz varsa ben yaşamadım. Ama hani bu sizin yaşamayacağınız anlamına gelmiyor. Ama ben mesela bitince tekrar alır mıyım? Kesinlikle alacağım bir ürün olduğunu söyleyeyim. Büyük bir ihtimal izopropil miristat içinde çok fazla yok. Bana kullanan arkadaş hani benim gibi çok alerjik insanlar da var. Yağmur ben hiç sorun yaşamadım dedi insanlar. Hani ben de çok alerjiyim ama hiç sorun yaşamadım. O yüzden sen de kullan diye hani önerdi bana da takipçilerim. Ben bir sorun yaşamadım. Gördüğünüz gibi kullanıyorum. <laughs> Hala kullanıyorum. O yüzden size ben de hani önerebiliyorum. Güzel bir ürün. Tam bir fiyat performans ürünü. Hani Banila Co'yu kullanıyor musun hala? Evet kullanıyorum. Banila Co'yu da hala alırım. Banila Co daha pahalı bir ürün olduğu için birbiriyle dönüşümlü olarak kullanıyorum. Şimdi bu 25 TL'lik bir ürün arkadaşlar. Bu 200 TL'lik bir ürün. Yani biraz daha tasarruf etmek için atıyorum 3 gün bunu kullanıyorsam 2 gün bunu kullanıyorum. O şekilde bir dönüşüm oturttum. Bence kendimce bir tasarruf <laughs> yapıyorum. Tam bir fiyat performans ürünü. Ya bunda şöyle bir şey var. Güzel bir ürün ama sanki bir şey eksikmiş gibi hissediyorsunuz. Tam olarak yüzünüzdeki, yani şimdi hissedersiniz, bakın şu glitterları falan çözmüyor. Banila Co bütün makyajınızı söküp atıyor. Yani yüz makyajınızı, hani göz makyajınızı vesaire çözmüyor. Ama ben zaten çift aşamalı temizlik yaptığım için hani bunu çok önemsemedim.
Açıkçası. Şunu da söyleyeyim. Sadece ben bunu kullanacağım, bununla temizlik yapacağım, çift aşamalı temizlik yapmayacağım derseniz bence o riski almayın. Çift aşamalı temizlik mutlaka yapmalısınız. Sadece yağ bazlı temizleyici kullanarak yüzünüzü sakın temizlemeyin. Bir de bana dediler ki Yağmur işte bunun su bazlı temizleyicisini de alalım, işte onunla beraber kullanalım. Onu mesela almadık. Çünkü onun içinde sülfat vardı. O yüzden hani onu kullanmadık. Şimdi gelelim. İşte sivilce lekelerim var Yağmur. Ondan sonra işte güneş lekelerim var, ne yapacağım dediğiniz noktada arkadaşlar şu an güneş, işte gerçi çok güneş, Temmuz ayında mıyız, Eylül'de miyiz pek belli değil ama Cosmed'in ben enzim peelinginden, ya enzim temizleme arındırıcı toz temizleyicisinden, evet, çok memnun kaldım. Gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Size de öneririm. Şöyle fiyatı evet fazla ama bence çok uzun süre gidecek bir ürün ve etkisini ilk bir haftada bile göreceğiniz ürünlerden biri. Eğer cildinizde ciddi anlamda sivilce lekeleri varsa, kahverengi güneş lekeleriniz varsa, bu enzim peelingleri yazın kullanabileceğiniz, işte arındırıcı toz peelingler, bu özellikle kozmetik bence çok başarılı bir ürün. Üstelik cildinizi hiç çizmeden, herhangi bir irritasyona sebebiyet vermeden. Ben bunlara karşı da özellikle çok biraz ön yargılıydım. Çünkü dediğim gibi ben çok alerjiyim ve benim dermatitim çok hızlı azıyor. Dediğim gibi <laughs> o yüzden ya bunda şöyle, ben ilk seferinde bunu biraz <laughs> yanlış kullanmıştım. O videomu belki hatırlayan vardır. Şimdi şöyle yapıyorum, yani alıyorum yine elime bir miktar. Bunu köpürterek kullanıyorum. O yüzden şu an siz beni kafama eğeceğim için, köpürtüp yüzümde böyle uygulayacağım için görmeyeceksiniz ama çünkü o kısmı kamera <laughs> kaydetmeyecek ama bunu alıyorsunuz arkadaşlar ve yüzünüzü köpürtüyorsunuz. Bunu köpürtüyorsunuz. Yüzünüzde böyle köpürterek uyguluyorsunuz. Peeling gibi. O zaman işe yarıyor gerçekten ve yüzünüzü çizmiyor. Peeling gibi bir şey değil. Çok ince bir ürün. Böyle hatta biraz hafif suyla karıştırayım, göstereyim size. Ben bu Cosmed'in bu arındırıcı toz peelingini kullanmaya başladığımdan beri gerçekten cildimde bayağı bir fark ettim pürüzsüzlüğü. Ben sizin de fark ettiğinizi düşünüyorum açıkçası. Şimdi cildimin biraz kurumasına izin vereceğim ve arkasından tonikleyeceğim. Toniğimi de paylaşacağım sizinle. Sabah da birlikte böyle şey istiyorum. Birlikte hazırlanalım dışarı çıkarken makyaj yapalım istiyorum. Uzun süredir YouTube'a bir makyaj videosu çekmediğimi fark ettim. Makyaj videoları YouTube'da artık çok fazla seyredilmiyor. Sıkıldığınızı düşünüyoruz artık. Bilmiyorum, hani çok böyle doygunluğa ulaştı YouTube artık bu konuda.
YouTube izleyen kişiler de bu konuda çok doygunluğa ulaştığını düşünüyorum. Lekeler konusuna geri gelirsek de sabah sizinle tekrar güneş kremi süreceğiz. Bir iki tane güneş kremi paylaşacağım sizinle. Güneş kremi dosyamda bunları paylaşmadım çünkü birincisi bir tanesi yeni çıktı zaten. Yeni denemeye başladım. Diğeri de yeni çıktı. <laughs> Diğerini de yeni denemeye başladım. Daha doğrusu yazın başında çıkmıştı ama ben onu satın almamıştım daha. Daha doğrusu bunu marka gönderdi bana. Diğerini kendim satın aldım. Diğerini marka gönderdi. Çünkü bulamıyordum bir türlü. Sürekli out of stock oluyordu. Stok dışı kalıyordu ürün. Bayağı bir herkes denemek istiyordu herhalde. Yani hani biraz uygun fiyatlı bir ürün olduğu için. Onu da paylaşacağım size. Fikirlerimi söyleyeceğim o ürünle alakalı. Şimdi tonik sürelim. Aslında tonik konusunda çok şaşırmayacaksınız. Ama sabah kullandığım tonik farklı bir tonik. Sabah kullandığım toniğe şaşırabilirsiniz. Ama akşam kullandığım tonik <laughs> benim saçımla o kadar seviyorum ki saçımla aynı rengi yaptım. Isntree'nin Hyaluronic Toner Plus'ı. Ya şöyle, bu ürün toniği kullandıktan sonra bazen eğer yani cildiniz şöyle, eğer çok böyle hani yağlı ve karma yağlı bir cilde sahipseniz üstüne belki ekstra nemlendirici bile sürmenize gerek kalmayabilir. Öyle söyleyeyim. Öyle bir tonik bu. O yüzden kesinlikle hani parasını hak eden toniklerden biri. Gözenek probleminiz varsa, nemlendirme probleminiz... Ya benim cildim neme doymuyor. Başka da bir tonik yani olmuyor. O yüzden gece yatarken mutlaka ben bu toniği arkadaşlar sürüyorum. Yapacak bir şey yok. Boynumdaki asla kolyeyi çıkarmamam peki yani. Çıkaracağım şimdi onu da. Daha çıkarayım biraz da. Çıkarayım. Şimdi şey yapacağım. Bunun üstüne de Aromatica'nın organik aloe vera jelini kullanacağım. Nemlendirici gibi süreceğim bunu bu akşam. Ben bazı akşamlar nemlendirici yerine sadece bunu kullanıyorum. Özellikle böyle siyah nokta problemi, gözenek problemi vesaire yaşayan arkadaşlar varsa aranızda haftada bir ya da iki kez bunu sanki bir maskeymiş gibi. Bakın böyle iki kat. En az iki kat bu arada. Bu şekilde uygulamanızı öneririm. Şu an benim kullandığım ve en verim aldığım ve bence en temiz içerikli aloe vera jel Aromatica'nın jeli. Bu artık kaçıncısı bilmiyorum bu arada <laughs> kullandığım. Ben iki kat sürüyorum. Göz kremimi sürmeden önce bunun bir 10-15 dakika emilmesini bekleyeceğim. Arkasından göz kremimi süreceğim.
Evet, bugün göz kremi olarak Isana'nın Age Performance göz kremini kullanacağım. Üstüne de bir şey sürmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten aloe vera jelle böyle bir yüzümde maske yaptım. Hani yüzüme çok fazla bir şey sürmeyeceğim bu akşam. Çok böyle hafif. Ben göz kapaklarıma da krem sürüyorum. Soruyorlar. Soruyorsunuz. Bu ay dizi olarak Strangers from Hell izliyorum. Çok beğendim. 10 bölüm dizi. Ben 4. bölümdeyim. Aşırı derecede beğendim. Korku gerilim olarak geçiyor. Ben pek korkmadım. Gerildim sayılır ama senaryosu çok hoşuma gitti dizinin bu arada. Aşırı hoşuma gitti. Yani olay örgüsü falan çok güzel. Öneririm yani eğer <laughs> seviyorsanız. Korelilerin bu arada, hani Kore dizisi sevmeyenler için de söylemek istiyorum bunu. Korelilerin korku gerilim dizileri çok başarılı oluyor. Filmleri de çok başarılı. Korku gerilim sineması çok başarılı oluyor. Eğer hani dizilerini falan sevmiyorsanız da, Kore kültürünü sevmiyorsanız da korku gerilim öğelerini sevebilirsiniz. <laughs> Bir bakın. Strangers from Hell. Aşağı yazarım. Netflix'te var. <laughs> Netflix. Bakabilirsiniz. Bugün çok hafif hafif bir makyaj yok gibi bir cilt bakımı yaptık. Mesela bu akşam sadece böyle yapacağım cilt bakımımı. Yani hani aloe vera jelimi sürdüm, işte toniğimi sürdüm, temizledim. Aloe vera jelimi sürdüm, göz kremimi sürdüm. Bazı günler sadece bu kadar aslında. Gözenek bakımı, işte siyah nokta bakımımı yapmak için bu kadarlık bir cilt bakımı yapıyorum. Şimdi dizimi seyredeceğim biraz çünkü yorgunum. <laughs> Ondan sonra <laughs> bir de bence bugün çok fazla kirli havaya maruz kaldı yüzüm. Ve maske taktığımız için şu kısmım çok tahriş oluyor benim. Ve çok fazla cildimi yormak istemiyorum bu akşam. Şu kısımlarım özellikle çok fazla sivilcelenmeye başladı. Yani hepinizde bence aynı sorun vardır diye düşünüyorum. Siyah nokta oluşmayan cildimde siyah noktalar oluşmaya başladı. Yani ve şuralarım kızarıyor. Yani hani geçen bir arkadaş <laughs> böyle diyor ki mükemmel cildim bozulmaya var. Gerçekten onun cildi kusursuz. Gerçekten kusursuz yani kızın cildi. Hani hep bebek gibiydi. Bazı insanların öyle olur ya, doğuştan öyle olur yani. Hani kusursuz hiçbir şey yapmasa da öyle olur. Bebek gibi cildim diyor, maske takmaktan bozulmaya başladı. Gerçekten hani cildim bozulmaya başladı o maskelerden. Eminim hepinizde öyle bir sorun vardır. Bir de biraz toz toprak içinde de kaldım bugün. O yüzden cildimin biraz arınması, hani temizlenmesi, çok da böyle ürünlerle yormak istemediğim zamanlarda gece bakımımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yarın devam ederiz. Biraz da böyle dizi seyretmek istiyorum. O yüzden yarın sabah devam ederiz. Vurma. Kuşum benim kuş.
Günaydın. <laughs> Gerçekten tip inanılmaz komik gözüküyor şu an, değil mi? Şimdi <laughs> ay ay ay. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Dişimi fırçaladım önden. <laughs> Çok çirkin bir görüntü değil mi? Diş fırçalarken böyle vlog çekmek falan. Çok çirkin bir görüntüymüş gibi geliyor bana. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Lensimizi takacağız. Ondan sonra makyaj yapacağız. Neyse, ben vlog çektiğimi unuttuğum için kıyafetlerimi giydim. Sonradan dedim ki ben vlog çekiyordum ya falan. Yüzümü yıkayacağım, tonikleyeceğim, kremleyeceğim falan. O kısımları unutmadım Allah'tan. Bir sıkıntı yok. Ama dişimi fırçaladım. O yüzden başlayabiliriz bence hazırlanma kısmına. Sonra devam ederiz. Lekesiz bir cilt için neler yapıyorum? Devam ediyorum anlatmaya. Arkadaşlar sabah kaldığımız yerden hiçbir şey olmamışçasına devam ediyorum. <laughs> Sanki hiç uyumamışım gibi. Celenes'in bu hassas ve kuru ciltler için olan sabahları bunu kullanıyorum genelde. Celenes'in bu hassas ve kuru ciltler için olan jeliyle yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Genelde sabahları, genelde değil her zaman sabahları çift fazla temizlik yapmıyorum. Yani hani tekrar yağ bazlı temizleyici, su bazlı temizleyici kullanmıyorum. Çok gereksiz bir şey sabahleyin. Çünkü <laughs> yüzümden bir makyaj temizliği ya da hani güneş kremi temizliği yapmadığım için çok gereksiz buluyorum bu kısmı. Şimdi yüzümü bununla temizleyeceğim. Bu Celenes'in temizleme jelini seven de çok, sevmeyen de çok. Şöyle sevmeyenler sanırım kokusu yüzünden <laughs> sevmiyorlar biraz. Aslında bir kokusu yok. İçindeki kimyasal kokusunu bastırmak için de bir koku eklememişler. O yüzden ben seviyorum çünkü içinde koku olan şeyleri sevmiyorum. Parfüm olan şeyleri sevmediğim için temizleme jellerini benim için çok güzel. Bir de cildimi kurutmuyor. O bakımdan da benim için gerçekten çok başarılı bir ürün. Sabahleyin böyle çok güzel nem veriyor cildime. Ne fazla fazla ne eksik bir ürün. Tam bir fiyat performans ürünü. Ben sabahleyin, bu benim ikinci şişem, Frudia'nın Citrus Brightening Toniğini kullanıyorum. Çok seviyorum ben bu toniği. Özellikle eğer cilt lekelerinizle başınız dertteyse ve yazın içerik olarak ne kullanacağım ben tonik olarak düşünüyorsanız kesinlikle bu toniği öneririm. İndirimde de bayağı düşüyor. Ben bunu böyle pamukla değil ellerimle uyguluyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı. İçeriğinde turunçgiller var. Ben şöyle bir, yani öyle bir etkisi yazmıyor bu arada toniğin içinde, onu söyleyeyim. Ama bence gözeneklere de bayağı bir etkisi var. Ben bunu kullandığım süre boyunca, yani 2 şişe, 3 şişe falan, 3 şişe sanırım tam bitirmiş olmam lazım bu tonikten. Elimin altında hep bulunuyor. Hem güzel, bu kadar içeriği güzel olan tonik bulmak o kadar kolay olmuyor. O yüzden indirimde gördükçe aldığım toniklerden biri bu. Bu toniği kullandığımdan beri bence gözeneklerim Daha sıkılaşıyor. Ama cildinizi aydınlatmak, böyle lekelerinizden kurtulmak vesaire istiyorsanız da akşam da kullanabilirsiniz bu arada. Nem de veriyor cildinize. Hani ben Isntree'nin Hyaluronik Asit Toner Plus'ını kullanıyorum ya, Toner Plus'ını kullanıyorum. Hani siz onu kullanmak istemeyebilirsiniz. Daha uygun fiyatlı bir ürün kullanmak istiyor olabilirsiniz. Gül suyu kullanıyorum mesela ben ama gül suyu herkese uygun bir ürün değil. Egzamanız vardır, dermatite yatkın bir cildiniz vardır. Benim de cildim mesela dermatite çok yatkın ama bana gül suyu çok fazla alerji yapmıyor. O yüzden hani gül suyuna karşı bir alerjenim yok. O noktada mesela bunu kullanabilirsiniz. Öneririm. Çok güzel bir ürün. Şöyle 2-3 dakika emilmesini bekliyorum. Arkasından kremimi uygulayacağım. Yani cildim bence çok daha sağlıklı gözüküyor. <laughs> Bilmiyorum. Eski düşünün şimdi, eski yılları, <laughs> kanalımı ilk açtığım zamanları düşünün. O zamanki cildimi düşünün. O zaman daha gençtim. Şimdi 31 yaşındayım. O zamanki cildimi düşünün. Şimdiki cildimi düşünün. Ne kadar fark. Çok fark etti ya. Bilmiyorum, çok fark ettiğini düşünüyorum. Şimdi Skin and Lab'ın Medicica Calming Cream'ini kullanacağım. Bu benim en sevdiğim kremlerden birisi gündüz kullanmak için. Nemlendirici, hem de sakinleştirici, yatıştırıcı, cildime iyi gelen. Göz çevreme çok getirmemeye çalışıyorum. Hem cildime çok iyi geliyor hem onarıyor. Normalde göz çevreme Isana'nın hyaluronik asitli serum, göz serumunu kullanıyordum biliyorsunuz. O bitti artık. Şimdi işte Celenes'in göz kremini kullanıyorum. Şimdi dedim de bayağıdır yani <laughs> Celenes'in göz kremini kullanıyorum. Bu da bitmek üzere. Sanırım gene Celenes'in göz kremini alacağım tekrar. Çünkü göz çevrem son dönemde tekrar çok kurumaya başladı. Bu da makyaj altına gerçekten çok severek kullandığım bir göz kremi oldu. Böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Koruma katmanı oluşturuyor. Bu göz kreminin sadece tek handikapı çok fazla biraz parfüm kokusu geliyor ilk sürdüğünüzde. Biraz sizi rahatsız edebilir. Ama onun harici ben çok severek kullanıyorum. Ben de herhangi bir alerji yapmadı ama onu söyleyeyim. Astım atağı falan yaptım Yağmur diye soran olursa yapmadı. Şimdi güneş kremi sürmeden önce bir 5 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra güneş kremi, iki tane güneş kremi yeni denedim. Onlardan bahsedeceğim size. Ama bu kremlerimin emilmesini bekleyeceğim 5-6 dakika ki güneş kremim onu oynatmasın diye 5-6 dakika bekleyelim arkadaşlar. Şimdi iki tane güneş kreminden bahsedeceğim. Bir tanesi Skin and Lab'ın Barrier Derm Daily Sunscreen kremi. Bu biraz daha eğer cildiniz tahriş olmaya meyilli, kuru, sivilceye yatkınsa bunu çocuklarınızda bile kullanabilirsiniz, bebeklerinizde, ondan sonra hamileyseniz vesaire kullanabileceğiniz Çok güzel bir güneş kremi. Çok memnunum ben bu güneş kreminden. Gerçekten iyi ki almışım dediğim güneş kremlerimden biri. Çok severek kullanıyorum. Yaklaşık 1,5 aydır falan kullanıyorum. Bitmek üzere <laughs> güneş kremi ama krem şu an stok dışı. Gerçekten iyi ki almışım dedim. Paylaştıktan sonra da krem stok dışı oldu. Sanırım krem zaten çok az varmış firmanın elinde de. Gerçekten hem mineral hem de kimyasal koruyucular vardı içinde. Bence çok seveceğinizi düşünüyorum. Kesinlikle hiç böyle beyazlık bırakmayan, cildinizi nemlendiren bir krem. Daha kuru ciltlere uygun. Kuruysa cildiniz nemlendiricinizi sürüp arkasından ürünü kullanmanızı öneririm. Çok yağlıysa cildiniz nemlendiricinizi sürmeden güneş kreminizi uygulamanızı öneririm bu kremi uygularken. Biraz eğer fazla yağlıysa cildinizde kusma yapacaktır. O yüzden bu kremi çok önermeyeceğim tabii ki o noktada. Diğer bir krem de Celenes'in güneş kremi. Bunu çok sormuştunuz. Bendeki 50 faktör olan. Bunu 1,5-2 haftadır falan kullanıyorum. 2 haftaya yaklaşmıştır. Şimdi onu diğeri kadar fazla kullanmıyorum. Bunda da yine aynı şekilde hibrit bir güneş kremi bu. Hem fiziksel hem kimyasal koruyucular var arkadaşlar içeriğinde. Bugün bunu kullanacağım. Neredeyse her gün bunu kullandım. Elim her gün buna gitti. Diğer kremim de bitiyor. <laughs> Dedim ki bunu kullanayım. Hiçbir yerde bulamadığım için alamamıştım. Onu söyleyeyim öncelikle. Bunu çok fazla denememi istemiştiniz. Bunu neredeyse hiçbir yerde bulamadım ben. Celenes bende hep şöyle bir marka algısı oluştu. Ben ilk defa Celenes'i Rossmann'larda görmüştüm. Rossmann'lardan satın almıştım. Sonra nedense hep marka bende hep ya Rossmann'larda var <laughs> diye bir algı oluşturduğu için hep Rossmann'a bakıyorum. Rossmann'larda da hiç güneş kremini görmedim. 100 faktörü de varmış bu arada kremin. Sonra marka bana gönderdi kremi. Yani herkese gönderdi. Bana özel <laughs> göndermedi. Bir sürü YouTuber'a, influencer'a göndermiş kremi. Bana da göndermiş. Teşekkür ederim kendilerine. Ama yüz faktörü de varmış bu arada kremin. Onu da merak ediyorum açıkçası. Yüz faktörü de merak ediyorum. Hiç, yani hani yani yüz faktör hani 50'den sonrası çok elzem değil bu arada. Hani güneş kremlerinin çok bir mantığı yok ama hani yüz faktörlü bir krem de kullanmak isterim. Krem çok başarılı bir güneş kremi. Tüm cilt tipleri için uygun diyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Yalnız bence eğer cildiniz çok yağlıysa nemlendirici kullanmadan kullanın bu güneş kreminde. Bence nemlendirme özelliği var zaten. Biraz gün içinde parlama yapabilir, kusma yapabilir çünkü. Makyajın altında gayet güzel bir güneş kremi. Gördüğünüz gibi hiçbir, <laughs> bakar mısınız? Hiçbir beyazlık bırakmıyor. Mineral yağ, alkol, paraben vesaire hiçbir şey yok. Koku yok. Benim en korktuğum şey şimdi Celenes'in bazı ürünlerinde çok fazla parfüm oluyor. Bazı ürünlerinde de hiç parfüm olmuyor.
Bunda yine hiç koku yok. Kimyasalı bastıracak da bir koku yok. Hani kimyasal kokusu da gelmiyor. Ve şeyden korkmuştum. Güneş kremlerini şimdi göz çevremize de sürmek zorundayız. Biliyorsunuz ki göz çevremizde hem kararmasın hem lekelenmesin hem yaşlanmayalım diye. Ve her güneş kremini ben göz çevreme süremiyorum. Dermatitim azıyor. Açıkçası Celenes'in <laughs> güneş kremi bu konuda bana böyle hani şey yapmıştım. Yani hani marketlerden aldığım biraz bu konuda ya aslında bu yaptığım şey çok doğru değil. Ön yargı. Hani hala şunu aşamamış olmak çok büyük bir ön yargılı olmak hiç doğru değil. Ama biraz hani çekiniyordum. Biraz daha içeriğine dikkat ederek güneş kremi alıyorum çünkü. Ama hani gayet iyiymiş yani. Celenes'in de güneş kremi gayet iyi. Bu arada hani içeriği de iyi. Dermatitimi azdırır mı? Hani o parfüm var mıdır içinde? Dermatitimi azdırır mı? Göz çevremde bir sorun yaratır mı vesaire diye korkuyordum. Hiçbir problem yaşamadım. İçerinde mineral yağ falan olmadığı için herhangi bir sivilcelenme de söz konusu olmadı. Gerçi mineral yağ konusu çok ucu açık bir konu. Bana kızıyor takipçilerim. <laughs> Yağmur, mineral yağ neden bu kadar böyle öcü gibi yaklaşıyorsunuz? İşte hassas ciltler bile hani güvenle kullanıyor falan. İşte fazlası zarar falan diye. Ama hani mineral yağ bana dokunan bir şey arkadaşlar. Sonra iltihaplı sivilcelerim çıkıyor. Yani şöyle cildimi göstermek istiyorum. Bakın parlak bitişli bir güneş kremi. Görüyor musunuz? Parlak bitişli. Yani o yüzden eğer karma ve yağlıysa cildiniz biraz bence yani yenilediğinizde ve günün sonunda hani kusma yapabilir. O yüzden daha bence karma kuru ciltlere daha uygunmuş gibi geliyor bu güneş kremi bana. Ama yine de deneyebilirsiniz. Ben çok severek, benim cildimle çok anlaştı. Ben çok severek kullanıyorum. Bir pompadan bile çok fazla ürün geldiği için normalde böyle çok az az gelir güneş <laughs> kremlerinden. Severek kullandığım bir ürün oldu. Bittikçe alırım mesela. Yani hani indirimde yakaladıkça alacağım bir ürün. O yüzden böyle hani yüz faktörünü de merak ediyorum. İçeriğini de merak ediyorum. O yüzden yüz faktörünü de deneyeceğim. Yani açıkçası. Bayağı beğendiğim bir ürün oldu. Celenes'in güneş kremi. Tekrar göstereyim şöyle cildimi. Bakın ben sevmiyorum. Yani bazı takipçilerim şeyi söylüyorlar. Yağmur işte ben beyaz beyaz dursun istiyorum. Hani cildim öyle gözüksün istiyorum diyor. Ben sevmiyorum. Hani beyaz beyaz gözükmesin. Ya da bazı güneş kremleri silgi gibi böyle benim cildimde silgi gibi böyle bir garip bir şekilde silgi tozu gibi böyle çıkma eğilimi gösteriyor. Onlar olsun istemiyorum cildimde. Bu da kesinlikle öyle bir sorun yaratmadı. Şimdi makyaj yapalım. Yeni ürünler var. Yeni ürünleri deneyelim. Makyaj yapmaya gidelim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer beni birazcık sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görmek istediğiniz içerikleri lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Sohbetli videolar istiyorsunuz. Mesela makyaj yaparken sohbet edebiliriz. Ama istediğiniz sohbet içeriklerini de Bana yorum olarak bırakın ki ben de o konuda hani sizin içeriklerinize göre kanalımı yönlendirmek isterim. Yani sohbet içeriklerini sizin istediğiniz, çoğunluk ne istiyorsa o içeriğe göre çekmek isterim. Öyle yani. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.